Kardeşi, kardeş benim. Bırak bırak. Bırak kardeşi, ben alacağım.
Kardeşim buradan.
Kardeşi kurtaralım. Hadi gel. Biz kurtaracağız kardeşi.
Bırak kardeşi, bırak, ben alacağım.
Kadir kazanacak.
Ver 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 ver. Bak seni de çekerim bak. <laughs> Bak sen de geliyorsun.
Şey.
Aa, kardeş yine eziyor. Kaç kaç kaç. Kurtar kendini bak, çok sinirli bakıyor. Eyvah. Hadi tut sıkı tut, seni de çekeyim. Tut sıkı. Otur yere. Yere otur, yere otur. Aç bacaklarını. Bacaklarını aç. Hı. Tut arabayı, arabayı tut. Hadi sıkı tut, sıkı tut. Sıkı tut arabayı, sıkı tut.
Aha Kadir de çekti baba. Aha Kadir düştü.
Ne oldu Mahir? Ver ver ver, benim o, benim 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 benim. Hayır benim o. Hayır.
Kurtaralım.
Aha ben aldım.
Hemen kurtaralım annem gel. Gel kurtaralım gel.
Kardeş gidiyor. Eyvah. Tamam kapat kapat, babam almaya gidiyor.